Şöyle bir hayal edin. Bir şirket kuruyorsunuz ve sadece 4 yıl içinde 5 milyar dolara satıyorsunuz. Bu sırada daha 40'ınıza bile gelmeden milyarder oluyorsunuz. Peki bu başarının sırrı ne? Çığır açan bir icat falan mı? Hiç de değil. Bu hikaye bir dehanın değil, şansın, göz alıcı bir pazarlamanın ve tarihin en büyük borsa balonlarından birinin tam ortasında kendini bulan eski bir barmenin akıl almaz öyküsü. İşte bu soru bütün hikayenin kalbinde yatıyor. İnternet çılgınlığının zirve yaptığı bir dönemde neredeyse hiç çalışmayan bir teknoloji nasıl olur da bu kadar büyük bir servete dönüşebilir? Gelin bu balonun içine birlikte şöyle bir dalalım ve ne olduğunu görelim. Hikayemiz Pittsburgh'un işçi sınıfı mahallelerinde başlıyor. Karşınızda Mark Cuban. Onun için hayat sadece içinde bulunduğu durum değildi. Hayır, bir an önce aşması gereken bir başlangıç çizgisiydi. Zengin olma hırsı onun bütün girişimcilik yolculuğunu ateşleyen yakıt olacaktı. Yani Cuban'ın bu para kazanma hırsı, kendi yolunu çizme isteği daha çocukken belliymiş aslında. Ama onun için asıl kırılma anı bir yazılım şirketinden kovulması oldu. Neden mi? Çünkü 15 bin dolarlık bir anlaşmayı kapatmak yerine dükkanı açmamıştı. İşte o gün yemin etti. Bir daha asla ama asla başkasının emrinde çalışmayacak. Hemen kendi şirketi Micro Solutions'ı kuruyor ve 1990'da satıp ilk milyonlarını cebine koyuyor. Ve tam da Cuban'ın bu ilk milyonlarını kazandığı 90'larda dünyada yepyeni bir fırtına kopuyordu, adına internet diyorlardı ve bu bildiğimiz her şeyi kökünden değiştirecek bir devrimin sadece başlangıcıydı.
Şu rakama bir bakın, 120 milyon. Bu, 1997'deki internet kullanıcılarının sayısı. Sadece 6 yıl önce ne kadardı biliyor musunuz? Yalnızca 2 milyon. İşte bu akıl almaz büyüme, yatırımcıları resmen çıldırtan, her şeyin mümkün olduğunu düşündüren o büyük histeriyi ateşledi. İnternet artık sadece birkaç akademisyenin oyuncağı değil, tüm dünyanın evlerine giren bir fenomendi.
Peki bu devasa balonu şişiren ilk kıvılcım neydi? Çoğu uzmana göre cevap tek bir kelimede saklı: Netscape. O zamanlar interneti bir düşünün, böyle sıkıcı komutlarla dolu bir yerdi. Sonra Netscape geldi ve internete renk getirdi, resimleri, videoları hayatımıza soktu. Sıradan insanlar için interneti sihirli bir dünyaya dönüştürdü adeta.
Ve işte tam bu noktada işler çığırından çıkıyor. Netscape borsaya açıldığı ilk gün değeri tam 3 milyar dolara fırladı. İşin çılgın tarafı ne biliyor musunuz? Şirket daha tek kuruş kar etmemişti. Ama kimin umrundaydı ki? Yatırımcılar bilançolara falan bakmıyordu. Onlar için tek bir şey vardı: potansiyel. Bu olay Wall Street'e yepyeni bir ders verdi. Geleceğe dair bir hayal satmak, bugünün gerçek karlarından çok daha değerli olabilir.
Yani o dönemde piyasadaki temel mantık şuydu: Bugün ne olduğu önemli değil, yarın ne olabileceği önemli. Herkes bir sonraki büyük şeyi kaçırma korkusuyla resmen bir hipnoz halinde ne bulursa alıyordu.
Piyasanın ne kadar kontrolden çıktığını anlamak için theglobe.com diye bir siteye bakalım. İki üniversiteli gencin kurduğu aslında dev bir sohbet odasından farksız bir yer. Yıllık geliri ne kadar? 1.5 milyon dolarcık. Peki borsaya açıldığı ilk gün değeri ne oldu dersiniz? Neredeyse 1 milyar dolar. Evet, yanlış duymadınız. İşte mantığın tamamen bittiği an buydu.
İşte bizim Mark Cuban. Tam da bu çılgınlığın, bu akıl almaz spekülasyonların ortasına dalıyor. O da bu internetin altına hücumundan kendi payını kapmak için kolları sıvıyor.
Ve gözüne kestirdiği bir şirket var. Broadcast.com. Fikir aslında çok basit ama bir o kadar da parlak. Radyoyu internete taşımak. Düşünsenize, dünyanın öbür ucunda bile olsanız memleketinizin radyosunu dinleyebileceksiniz. Cuban'ı bu işe çeken şey ise tamamen kişisel bir dert. Kendi üniversitesinin basketbol maçlarını Teksas'tan dinlemek istiyor. İşte bu kadar basit bir istek onu milyarderliğe götüren yolun ilk adımı olacaktı.
Yalnız ortada küçücük bir problem vardı. Fikir süperdi ama teknoloji tam bir fiyaskoydu. O zamanların yavaş internet bağlantılarıyla canlı yayın yapmak imkansız gibi bir şeydi. Yayınlar sürekli donuyor, site zaten çoğu zaman açılmıyordu bile. Yani kısacası Broadcast.com vaadini yerine getiremeyen, kağıt üzerinde kalmış bir hayalden ibaretti.
Peki, doğru düzgün çalışmayan bir şeyi nasıl milyarlarca dolarlık bir deve dönüştürdüler? İşte burada Mark Cuban'ın o meşhur pazarlama yeteneği ve şovmenliği sahneye çıkıyor. Cuban insanlara bozuk bir site satmadı. Hayır, onlara medyanın geleceğini sattı. Bir ürün değil, bir vizyon pazarladı. Her şeyin internetten izleneceği, dinleneceği o büyük geleceğin hayalini.
Ve inanılmaz ama gerçek, bu pazarlama işe yaradı. Hem de nasıl? Şirket 1998'de borsaya açıldığında ilk günden değeri 1 milyar doları buldu. Tekrar ediyorum, bakın bu önemli. Doğru düzgün çalışmayan, sürekli takılan bir site için tam 1 milyar dolar. İşte bu gerçeklikle piyasadaki çılgınlık arasındaki o devasa uçurumu gözler önüne seriyor.
Ama durun, hikayenin en akıl almaz kısmı daha gelmedi. 1999'da, yani borsaya açıldıktan sadece bir yıl sonra kapıyı o zamanların internet devi Yahoo çalıyor. Ve masaya öyle bir teklif koyuyor ki akıllara zarar.
Rakamlara tekrar bakalım çünkü inanması güç. Yahoo, yıllık geliri topu topu 13.6 milyon dolar olan bir şirket için tam 5.7 milyar dolar ödemeyi teklif ediyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Sitenin her bir kullanıcısı için 10 bin dolar ödemek demek. Buna değerleme denmez, buna düpedüz çılgınlık denir.
Fakat bu devasa anlaşmanın çok kritik bir detayı var. Ortada nakit falan yok. Zaten Yahoo'da o kadar para ne gezer? Anlaşma tamamen o dönem değeri arşa çıkmış Yahoo hisseleriyle yapılıyor. Yani Mark Cuban bir gecede milyarder oluyor ama bu servet kağıt üzerinde her an patlamaya hazır bir balona sımsıkı tutunmuş durumda.
Ve beklenen oluyor. O patlama yaşanıyor. Dot-Com balonu öyle bir patlıyor ki binlerce şirket batıyor, milyarlarca dolarlık servetler bir gecede buhar oluyor. Herkes panik içindeyken bizim Mark Cuban'ın ise gizli bir kozu vardı. İşte Cuban'ın gerçek dehası tam da burada kendini gösteriyor. Bu olay sadece şansla açıklanamaz. O, bu internet çılgınlığının en başından beri bir balon olduğunu biliyordu ve o kaçınılmaz çöküş için kendini hazırlamıştı. Herkes al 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 diye çığlık atarken o sessizce nasıl satarım diye plan yapıyordu. Peki bunu nasıl yaptı? Kağıt üzerindeki o devasa serveti gerçek paraya çevirmek için yaka stratejisi denen bir finansal yöntem kullandı. Şimdi karmaşık finans terimleriyle kafanızı karıştırmayayım. Şöyle düşünün, bu elindeki Yahoo hisselerine yaptırdığı bir tür sigorta poliçesiydi. Hisse değerini en tepeye yakın bir yerde donduruyordu. Yani piyasa çökse bile onun parası güvendeydi.
Ve sonuç tek kelimeyle inanılmaz. Balon patladığında Yahoo hisseleri %98'den fazla değer kaybederek resmen çakıldı. Milyarlarca dolar yok oldu. Ama Mark Cuban o yaptığı sigorta sayesinde servetini korumuştu. İşte o finansal öngörüsüyle herkesin battığı bu fırtınadan yara almadan gerçek bir milyarder olarak çıktı.
Hikayenin sonuna geldiğimizde tablo şu. Yahoo, o 5.7 milyar dolarlık yatırımını, yani Broadcast.com'u sadece birkaç yıl sonra değersiz diyerek kapattı. Yahoo'nun kendisi de bir daha asla o eski gücüne kavuşamadı. Peki ya Mark Cuban? O gün kazandığı servetle bugün hala dünyanın en zengin, en bilinen figürlerinden biri. Yani özetle bu hikaye, kör talih ile usta bir oyunculuğun kesiştiği o nadir anlardan biri. Zekanın, kurnazlığın ve belki de her şeyden önemlisi, doğru zamanda doğru yerde olmanın ne kadar büyük bir fark yaratabileceğinin kanıtı.
Peki, size soruyorum. Mark Cuban'ın bu akıl almaz başarısı neydi? Finansal bir deha mı? Piyasayı okuyan bir kurnazlık mı? Yoksa sadece tarihin en büyük şanslarından biri mi? Sizce bu hikayenin kahramanı bir dahi mi? Yoksa çok çok şanslı bir düzenbaz mı? Düşüncelerinizi gerçekten merak ediyorum. Yorumlarda buluşalım.